Öte yandan dünya borsalarında kısa süreli bir düzeltmeden sonra rally kaldığı yerden devam ediyor. Özellikle Amerika borsaları tekrar yönünü yukarı çevirdi. Buradaki yansımaları bizim gibi diğer gelişen ülkelere yansımalarını da konuşacağız. Şirket haberleri ve yine model portföyler, hisse tavsiyeleri için birazdan Gizem de bize detayları aktaracak raporlardan edindiği notlarla. Hemen gidelim şimdi vakit kaybetmeden Ahlatcı Yatırım'a. Barış Ürkün olacak karşımızda. Barış günaydın, hoş geldin yayına. Neler söylersin bugün ECB'den, Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek mesajlar özellikle Euro'nun seyrini nasıl etkiler ve elbette dünya borsalarındaki bu açık risk iştahı ECB ile terse döner mi ya da bol likitte mesajlarıyla daha da desteklenir mi, nasıl beklentiniz?
Günaydın, yayınlar diliyorum. Evet, yani baktığımızda bugün itibariyle piyasalarda beklenti ECB'nin vereceği kararlarda olacak. Tabii Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası'nın bu noktada politika faizi ya da herhangi bir politika değişikliği yapması da beklenmiyor. Tabii doğal olarak son zamanlarda Euro doların 1.20'nin üzerine çıkmasından sonraki sürece bakıldığında bazı ECB yetkililerinin bu konuda endişeli açıklamalarını görmüştük. O yüzden de özellikle Christine Lagarde'ın bu toplantıda yapacağı açıklamalara özellikle odaklanmak gerekecek. Bu noktada yapabileceği en önemli şey tabii ki sözlü yönlendirme olabilir. Aynı zamanda bakıldığında da geleceğe yönelik tahminler konusunda da yapılacak olan açıklamaları da Avrupa Merkez Bankası tarafından yapılacak açıklamaları piyasalar yakından takip edecek. Özellikle son zamanlardaki Avrupa bölgesinden gelen bazı öncü göstergelerdeki toparlanma ve özel tüketim tarafındaki toparlanma nedeniyle bazı ECB yetkililerinin bu noktada Haziran ayında ortaya koydukları %8.7'lik yıl sonu daralma beklentisini bir miktarda olumlu yönde revize edebileceğine dair beklentiler de oluşmuş durumda ve ilave yeni teşviklerin de gelmeyeceğine dair de bazı beklentiler oluşmuş durumda. O yüzden de buna dayalı gelişmeleri takip edecek piyasalar ve bu bağlamda bu gelen açıklamalarla Euro dolarda biraz tepki hareketinin geldiğini, yani 1.17.50 test edildikten sonra 1.18.20'ye doğru ve yukarıya doğru bir hareket etme eğiliminde olduğunu gördük. Tabii burada genel itibariyle güçlü Euro'nun etkisiyle birlikte Lagarde'ın söylemlerinin güvercin tonda olması beklentisi Euro dolar açısından bir miktarda aşağı yönlü baskı oluşturabilir ve tabii ki risk iştahı anlamında bakıldığında da bu tarz bir açıklama hisse senetleri tarafına da olumlu olarak yansıyabilir diye açıkçası söylemek gerekiyor böyle açıklama eğer gelirse. Global anlamda bakıldığında risk iştahı yeniden dün itibariyle yüksek seyretmeye devam etti, başladı. Nasdaq endeksinde özellikle baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamasının yakınlarını test ettikten sonra yeniden teknoloji hisseleri üzerinden bunu son zamanlarda çok konuşuyoruz. Alımların geldiğini gördük ve o taraftaki yüksek seyirle birlikte Avrupa endekslerinde de yukarı yönlü hareketlenmelerin olduğunu takip ettik. Yani bugüne de başladığımızda Avrupa, ABD vadelerinde, Avrupa vadelerinde yine pozitif bir seyir. Bizim tarafta VİOP tarafında da pozitif bir açılışın meydana geldiğini görüyoruz. Şimdi bu tarafta bizim taraftaki endekse geri dönecek olursak da yurt dışındaki pozitif seyir bir tarafta tabii ki bir etken olabilir. Ama diğer taraftan da özellikle gün ortasından sonra enerji hisselerinde meydana gelen bir yükseliş eğilimi yeniden dikkat çekti. Nasıl teknoloji hisselerini konuşuyorsak bir süredir aslında bizim tarafta da enerji hisselerini bir süredir konuşuyoruz. O yüzden de dün bakıldığında yani neden böyle oldu dersek dün Sayın Berat Albayrak'ın açıklamaları içerisinde bu Karadeniz bölgesinde yeni bir enerji kaynağına ulaşabileceğine dair haber akışlarının gelmesinin etkili olduğunu noktada söylememiz gerekiyor. Bu bir etken oldu. Yükselişi katkı sağlayan önemli hisseler Petkim ve Tüpraş oldu dün itibariyle ve özellikle 27 Temmuz'dan gelen kısa vadeli düşüş trend direnci 21 Ağustos'ta denenmişti. Tekrardan denenmiş oldu ve bir miktar onun üzerinde kapanış meydana geldi ve bu noktada 1100 seviyesi önemli bir direnç noktası olarak bu noktada karşımıza çıkıyor. Yani 1100-1105 aralığının üzerine bugün geçme isteği gösterirse, yani buna aslında diğer endekslerin de özellikle bankacılık endeksinin de katkı vermesi gerekiyor. Biraz zor bu konu bu noktada ama bu direnç bölgesinin üzerine geçiş sağlanması lazım. Eğer bu sağlanırsa 1118-1120'ye doğru bir yükseliş eğilimi bu noktada belki de gözlenebilir. Bu trendin üzerine geçmesi konusu nedeniyle bunu söylememiz gerekiyor. Yani kısaca baktığımızda da 200 günlük hareketli ortalama üzerinde tutunma devam ederse bu tarz hareketleri görebiliriz. 1087'de aşağıda izleyeceğimiz hareketli ortalama seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak dolar TL değinecek olursak da orada 7.40 üzerinde bir tutunmanın devam ettiğini görüyoruz. 7.40-7.50 arasında ben bir süre daha dolar TL tarafında bir hareket etme eğiliminin olduğunu düşünüyorum. Çünkü 7.50 psikolojik bir sınır olarak herhalde bir önümüzdeki günlerde takip edilecek. Bu tarafta da hareketleri dolar endeksi kaynaklı da bakmamız lazım. Yükseliş eğilimi biraz sürüyor gibi gözüküyor. İçerideki jeopolitik gelişmeleri de hesaba kattığımızda bu bant aralığında bir hareketi de dolar TL içinde takip edeceğiz diye açıkçası söyleyebilirim.
Barış, çok teşekkürler aktardıklarınız için. Ahlatcı Yatırım'dan Barış Ürkün'ün görüşlerini aldık. Gizem.